Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi dersi yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Eğer hazırsanız, kitabınız önünüzdeyse hadi başlayalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Yukarıdaki şemada boş bırakılan yerlere peygamberlere ait güzel davranışlardan örnekler yazınız. Peygamberimiz Allah tarafından insanlara güzel örnek olması amacıyla gönderilmiştir. Onun bu özelliği Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene olarak bildirilmiştir. Peygamberimizin güzel davranışlarına örnek olarak merhametli olmasını verebiliriz. Yüce Allah peygamberimiz için alemlere rahmet olduğunu bildirmiştir. Sabırlı olması, Peygamberimiz kendisine yapılan işkencelere, zulümlere sabretmiş, çocukları vefat ettiğinde sabır örneği göstermiştir. Yardımsever olması, Peygamberimizin bir diğer ahlaki davranışıdır. Saygılı olmak, Peygamberimiz herkese karşı saygılı davranırdı. Affedici olması Peygamberimizin bir diğer özelliği. Mekke'yi fethettiği zaman hiç kimseye zarar vermemiş, herkesi serbest bırakmıştır, affetmiştir kendisine ve Müslümanlara çok fazla zulüm yapılmasına rağmen. Diğer bir özelliği hakkı gözetmesi olarak verebiliriz. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Mucize kelimesi ne anlama gelmektedir? Örneklerle açıklayınız. Mucize kelimesi peygamberlerin peygamberliklerini ispat amacıyla ve Allah tarafından gerçekleştirilen olağanüstü olaylardır. Bunlara örnek Hazreti İsa'nın doğuştan kör ve alaca olanı iyileştirmesi, Hazreti Yunus'un balığın karnında bir süre yaşaması, Hazreti Musa'nın elini göğsüne koyup çıkardıktan sonra elinin beyaz olması veya Hazreti Musa'nın asasını yere vurduğu, vurduktan sonra nehrin, Nil Nehri'nin ikiye ayrılmasını örnek olarak verebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Yüce Allah niçin vahiy göndermiştir? Açıklayınız. Evet, bu önemli bir soru. Yüce Allah niçin vahiy göndermiştir? Arkadaşlar, Yüce Allah insanlara ben bilmiyordum, haberim yoktu gibi bahanelerin arkasına sığınmaması için vahiy göndermiştir. Peygamberler Yüce Allah'tan aldığı vahyi insanlara bildirerek insanların nasıl ibadet etmeleri gerektiğini, hangi güzel ahlaki davranışlara sahip olması gerektiğini bildirerek onları hem dünya hem de ahirette mutlu olmalarını sağlayacak ilkeleri, ahlaki güzellikleri öğretmiştir. Yani Yüce Allah insanların mutlu olmalarını, huzur içerisinde yaşayabilmelerini sağlamak için vahiy göndermiştir. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. Peygamber kelimesi ne anlama gelmektedir? Açıklayınız. Arkadaşlar, peygamber dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime. Kur'an-ı Kerim'de peygamber kelimesinin yerine nebi haber getiren demek ve Resul kelimeleri kullanılmaktadır. Resul elçi demektir. Peygamberler arkadaşlar Allah'ın insanlar arasından seçmiş olduğu emir ve yasaklarını insanlara iletmesi için bildirdiği kimselerdir. Peygamberler ilahi mesajları insanlara ulaştırarak onları iyiye, doğruya yönlendiren ve kötülükten sakındıran kimselerdir. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz Hazreti Adem ile ilgili kısaca bilgi veriniz. Arkadaşlar Hazreti Adem insanlığın ilk atasıdır. Aynı zamanda ilk peygamberdir. Kısaca Hazreti Adem'in hayatından bahsedecek olursak, Hazreti Adem e, cennette Hazreti eşi Hazreti Havva ile birlikte yaşarken şeytan tarafından kandırılmıştır. Bu nedenle Allah tarafından dünyaya gönderilmiştir. Hazreti Adem tövbe etmiş ve Allah onun tövbesini kabul etmiştir. Hazreti Adem insanları Allah'a inanmaya davet etmiştir. Ve arkadaşlar Hazreti Adem kendisine on sayfa suhuf gönderilen peygamberlerden biridir. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda yer alan peygamber sıfatlarının hangi anlama geldiklerini karşılarına yazınız. Arkadaşlar peygamberlerin e, sıfatları sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğdir. Bunu şu şekilde kodlarsanız aklınızda daha kolay kalır. Sefit. Evet arkadaşlar, peygamberlerin sıfatlarından ilki sıdk, doğru sözlü olmak demektir. Arkadaşlar peygamberler asla yalan söylemez, doğru sözlü kimselerdir. Emanet, güvenilir olmak demektir. Arkadaşlar peygamberler kendisine emanet edilen eşyalara sahip çıkar, güvenilir insanlardır. Fetanet, peygamberlerin akıllı ve zeki olmaları anlamına gelir. Peygamberlerin sıfatlarından bir diğeri ismettir. İsmet, günah işlememek anlamına gelir. Tebliğ, bildirmek, Allah'tan aldığı vahyi insanlara bildirmektir. Arkadaşlar yedinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki tabloda yer alan ilahi kitapların hangi peygamberlere gönderildiğini karşılarına yazınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ilahi kitaplar e, dört tanedir. Bunlar Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Arkadaşlar Tevrat, Hazreti Musa'ya gönderilen kutsal kitabın ismidir. Hazreti Musa bildiğiniz gibi İsrailoğullarına gönderilmiş ve Firavun'la mücadele ederek tevhid inancını yerleştirmeye çalışmıştır. Zebur, Hazreti Davud'a gönderilen kutsal kitaptır. Mezmurlar ismiyle Tevrat'ın bir bölümüdür. Arkadaşlar İncil, Hazreti İsa'ya gönderilen kutsal kitaptır.
Hazreti İsa biliyorsunuz Hristiyanların peygamberidir. Kur'an-ı Kerim ise son peygamber Hazreti Muhammed'e gönderilen kutsal kitaptır. Arkadaşlar son ilahi kutsal kitaptır ve ondan sonra hiçbir şekilde kitap gelmeyecektir. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte ilk yazılımızın ilk senaryosunu tamamladık. Arkadaşlar kitabımızın yüz üç ve yüz dördüncü sayfasındaki birinci yazılıyı bitirdik. Bir sonraki yazılıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.